Pala kalıp e, ve makine olarak e, iki bin on altı yılından beri faaliyet gösteriyoruz. E, şu an on sekiz ülkede e, anahtar teslim işler de yaparak faaliyetleri sürdürüyoruz. E, yaklaşık e, otuz beşe yakın makine imalatı yapıyoruz. Bunların e, yirmi yedi tanesi kendimize has kendi tasarımlarımızla patentli ürünlerimiz. Ürünlerimiz e, C sertifikalı Avrupa Birliği normlarına uygun makineler olup iki yıl mekanik, elektrik ve elektronik garantisi vermekteyiz. Önünüzde durduğumuz makinemiz e, tel ve şarnel için e, kalem atmak için dizayn edilmiş e, makinelerimizden biri. Elimde numuneler tutuyorum. E, bu numuneler e, atölyelerin ihtiyacı olan e, bileziktir, e, küpedir vesaire tasarımlarla ilgili onlara yardımcı olacak yarı mamulleri içerir. Bunlarla ilgili e, tasarımdaki olan arkadaşların e, kendi çabalarıyla ortaya çıkardıkları e, bilezik ya da e, özel dizayn tasarımlara dönüşür. İhtiyaca göre makineler üretimi yapmaktayız. Aynı zamanda özel tasarım firmalardan gezen özel isteklere bağlı özel tasarımlar üzerinde de çalışmalar yapmaktayız. Bunların içerisinde önümüzdeki dönemde ya da fuarda sergileyeceğimiz makinelerde bunlara erişmek mümkün. Görsellerini çalışır durumda. Önümüzdeki İstanbul Jewelry Show'da göreceğiz zaten. Bunların tanıtımını da hazırlıyoruz bu şekilde. Şimdi şöyle söyleyelim, aslında bu işin lokomotifi İtalyanlardı. Şu an için hala öyle devam ediyor. Ancak e, gelişen teknolojiye artık e, Türkiye, yani bizim için varsayarsak biz de ayak uydurduk. Kendi tasarımlarımız üzerindeki makinelerle de üretim, imalat yapabiliyoruz. Bunlar da teknoloji olarak artık e, kendi odalar, ev, ev içerisindeki odalarımızdan makinelere, iş yerlerimizdeki makinelere telefon, tablet vesaire iletişim araçlarıyla ulaşmak mümkün. Makinelerin idaresini almak da mümkün evden vesaire durumlarla. İtalyanlar bu işin lokomotifiler, evet, ama biz de geldiğimiz noktada şu anki mevcut halimize on sekiz ülkedeyiz. Ee, Sırbistan'da, İtalya'da, Cezayir'de, Mısır'da, şimdi önümüzdeki dönemde de Fas'la ilgili çalışmalar yürütüyoruz. E, Fas fuarına da sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz. E, izleyicilerimize buradan hatta Fas fuarı için kendilerini davet edelim. Çünkü ciddi anlamda hazırlandığımız e, fuarlardan biri olacak. E, bizi takip etmelerini rica ediyoruz. E, Fas fuarında artık e, görüşmek üzere, en azından o çevredeki arkadaşlarla. Cezayir unutmamak lazım tabii arada, ya da bir sonraki adımda Dubai fuarı gelecek. Bunları da kendilerinden bizleri takip etmelerini istiyoruz, rica ediyoruz.